Şimdi o tekeri kırmızıya boyayacak. Boyamadın mı?
Evet, boyayamadım.
Hızlı hızlı boya.
Sen boya.
Dur bakalım. Al bununla boya.
Değil.
Bunlarla rahat boyuyorsun.
Sen boyadı.
Boyadın mı?
Boyadım.
Tamam. Şimdi mavi. Maviye boya bir tanesini de. Ben sana mor vereceğim. Maviye boyar mısın?
Açıyorum.
Mor boyayı bulamadım, buldum. Al mor. Önce moru boya, sonra maviyi ben açarım sana.
Aç. Mavi.
Moru boya, mor tekeri boya. Güzel boya. Dışına taşırmadan boya. Ama dışına taşırmadan boya.
Boyadım. Boyadım ben.
Evet. Şimdi maviyi boya.
Mavi. Mavi açmam lazım.
Tamam. Hadi hadi hadi.
Hem de boyadım.
Maviyi boya.
Boyadım.
Evet, boyamayı da yaptınız.
Boyadım. Çatı.